Bu ülke dokuz yüz yıldır şehit verilerek vatan olmaya devam ettirilebilmiş. Yoksa zaten devamlı düşmanların, hainlerin gözü bu toprakların üzerinde yine devam ediyor. Sürekli toprak kaybıyla devam eden süreçten sonra ilk defa toprak kazanmamıza vesile olan büyüklerimiz. Evet. Bu çok önemli. Yani Kıbrıs Harekatı basit bir harekat değil. Konya Başkanlığından gitti. Süleyman Bey de Konya Mustafa Bey'den sonra görevi devraldı. Ee, bu ülkenin hangi şartlarda kurulduğunu, hangi badireleri atlattığımızı, bu toprakları vatan kılarken nasıl bir mücadele verildiğini, nice şehitlerin bu toprakları vatan kılmak için bize e, vatan olarak emanet etmek için nice şehitlerin verildiğini, ne büyük fedakarlıkların yapıldığını bilmeleri gerekiyor, hatırlamaları gerekiyor, hatırlatmak gerekiyor. Aslında bu cemiyetlerimiz, Harp Malulü Gaziler ve Şehit Aileleri Derneğimiz, Muharip Gaziler e, Derneğimiz bunlara bir vesile oluyor. Hem şehit ve gazi yakınlarımızı bir dayanışma içinde bir arada tutup problemleri varsa onların yönetime aktarılmasında vesile oluyorlar. Hem de e, vatanımızın, milletimizin geleceğe yürümesine de katkı yapıyorlar. Gençlerimizin şuurlanmasına katkı yapıyorlar. Konya cemiyetlerimizin yeri ise bir ayrıdır. Yani burada e, Harp Malulü gazilerimiz, şehit e, yine muharip gazilerimiz, Konya Şehit Aileleri Derneğimiz falan. Yani tam bir milli şuurla hareket eden, Konya'yla bütünleşmiş, Konya insanıyla bütünleşmiş çok özel cemiyetlerdir. Bizler de e, bu çalışmalara, bu kuruluşlarımıza destek olmaya çalışıyoruz. Geç, e, yani dünden bugüne öyle söyleyelim. Destek olmaya da devam edeceğiz. Ama hiçbir zaman borcumuzu ödeyemeyiz.